Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere Itaewon'daki Cadılar Bayramı'nı göstermek istiyorum. Geçen sene bugün büyük bir felaket olmuştu. Büyük bir izdiham olmuştu. yüz elliden fazla insan hayatını burada kaybetmişti. Tabii ki e, şimdi sizlere o caddeyi göstereceğim. Kore hükümeti bu caddeye ne gibi önlemler almış? Şu an neler var orada? E, sizlere orayı göstermek istiyorum. Sadece göstereceğim. Yorumlar size kalmış bir şey. Bir de şöyle bir söylenti oldu. İşte insanların e, orada ölme sebebinin bir, bir nedeni ise sokakta bulunan çöpler imiş. Yani çöplere takılaraktan, işte çöplere basıp düşerek insanlar orada hayatını kaybetti diye bir söylenti oldu. O yüzden bizim iş yerlerinde de geldiler. Yani Itaewon bölgesinde tüm iş yerlerini e, belediye gezdi. Dedi ki sokak sokaklara hiçbir şekilde çöp atılmayacak. Yani üç gün cuma, cumartesi ve pazar günü üç gün hiçbir şekilde çöp atılmayacağını söylendi. Atıldığı zaman ceza kesileceği belirtildi. Nasıl bir önlem alınmış? Neler neler var orada? Sizlere onu göstereceğim. Şimdi gideceğim orayı sizlere göstermek istiyorum. Şimdi sözü fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Sizlere o mahallenin son halini göstermek istiyorum. Buyurun arkadaşlar, e, gidelim bakalım son mahallenin durumu ne? O sokakta şu an neler var? Ne gibi önlem almışlar? Hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Geldim. En baştan sona kadar sizlere burayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ortaya seyyar bariyer koymuşlar. Yani e, sağdan gidiş ve soldan gidiş olarak yön belirlemişler. Yani bu alanda kimsenin e, sıkışmasını istemiyorlar. Güvenli bir şekilde sağ ve soldan e, gidiş geliş yön yapmışlar. Tabii ki her köşe başında da birer tane, ikişer tane, üçer tane sürekli polisler koydular. O aradaki yoğunluğu, yani kalabalık olduğu zamanı o, o yoğunluğu dağıtmak için bir e, güvenlik önlemi almışlar. Gördüğünüz gibi fazla bir yoğunluk yok. Bu akşam aslında olması gerekiyor ama tabii ki polislerin de burada olması sebebiyle insanlar tabii ki gelemiyor. Belki de aileler çocuklarını buraya göndermek istemiyor, gitmeyin diyorlar. Tabii ki sebep bilemiyoruz ama o yüzden çoğu insan bu akşam gelmedi. Tabii ki geçen senenin de vermiş olduğu bir üzüntü var. Tabii ki korku da var. Ben bile sokağa girerken hakikaten biraz da çekindim açıkçası biraz. Çünkü bilemiyorsun bir anda ne olacağını. Görüyorsunuz gayet e, sakin, çok e, fazla kalabalık yok. İnsanlar e, normal, e, yani o herhangi bir yürüyüş yapıyormuş gibi sokakta geziyor. Belirli bir yerlerde kalabalık var. Her, her yerde kalabalık yok. İşte klaplar sürekli müşteri bekliyor. Restoranlar müşteri bekliyor.
Tabii ki e, birçok da televizyon kanalları geldi. Çekim yapıyor işte, e, insanlarla röportaj yapıyorlar. İşte geçen seneki olayla alakalı sürekli sorular soruyorlar. İşte olay nasıl oldu, nasıl gitti, tekrar işte insanlara böyle ne bileyim bir şeyler soruyorlardı orada. Kulak misafir oluydum. Çok bir şey duyamadım. İşte görüyorsunuz. E, bugün cumartesi, cumartesi akşamı bu şekil. Umarım e, bu şekil geçer. Güzel bir şekilde biter. Gece hiç tekrar bu kötü hadise yaşanmaz. Zaten yaşanacağını zannetmiyorum çünkü tam bir büyük güvenlik önlemi alındı. Yani bir e, Kore, Kore polisi tam damgasını vurdu bu akşama. İnsanlara nefes aldırmayacaklar diye düşünüyorum. Olması gereken de bu. Çünkü zaten sokaklar dar. Tekrar da e, izdihama gerek yok. Olacağını da sanmıyorum arkadaşlar. Fark ettiyseniz eğer arkadaşlar, sokakta ve dükkan önlerinde, köşelerde hiçbir şekilde çöp yok. Zaten çöp olursa hemen ceza kesiyorlar ve hemen kaldırmasını söylüyorlar. O yüzden hiç kimse sağa sola çöp atamıyor. Atması da yasak. İşte şu an sokağın durumu böyle arkadaşlar. Burası izdihamın en başladığı nokta, nokta burası ve ilk girdiğimiz nokta vardı. Oradan ta buraya kadar izdiham olmuştu. Yani insanlar buradan ta oraya kadar üst üste sıkışmış haldeydi. Çok kötü bir faciaydı arkadaşlar. İşte tam bu köşeden başlamıştı. İzdihamın başlangıç noktası tam burasıydı. Buradan ta o ilk girdiğimiz yerden itibaren e, izdiham başlamıştı. Allah'ın bir daha hiçbir yerde, hiçbir ülkede bu tür feci kazalar göstermesin. Burası hemen e, sokağın bitişi. Ana cadde hemen görmüş olduğunuz karşı tarafta. Ana cadde. Bak sağda solda e, itfaiyeler, ambulanslar, polisler, caddelerde de aynı şekilde var. E, her sokak aralarına da e, itfaiyeler, polisler ve e, ambulanslar koymuşlar. Evet, Itaewon gecelerinden böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Güney Kore'den saygılar, sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Annyeong.